Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 1.8 hack diyorlar. Ben buna inanmıyorum ancak, bakın ben buna inanmıyorum. Ancak bir deneyelim dedik. Huzuni 3.3.2 diye bir şey var. O kadar saçma şeyler ki kullanmayın. Ben Wurst diye bir hack de yüklemiştim. 1.8. Yani çok gereksiz şeyler. Yani artık ben de kullanmıyorum. Yaklaşık bir yıl oldu kullanmayalı. Neyse, şimdi ilk öncelikle %app data, yine aynı hata. Yüzde yapıyoruz. Enter'a basıyoruz. Nokta Minecraft versions. Görmüş olduğunuz üzere burada versiyonlar var. Şu Huzuni'yi bir silelim. Seni de silelim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere böyle bir şey var. Şimdi buna bir WinRAR ile açalım. Görmüş olduğunuz üzere sihirbazdan son diyelim. Huzuni böyle bir şey. Şimdi bize gereken dosya şu. Kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz ve Huzuni geldi. Ben bunu internette okudum. Normalde hack'le pek fazla alakam yoktur. Şimdi bu oyunu çekiyorum bilmiyorum. Sorunumuz o. Neyse, ben size söyleyeyim, çekmiyorsa da artık yapacak bir şeyimiz yok. Edit profile. Şimdi ben size gelenleri okuyayım. 1.8.6 Optifine Shaders Wurst Huzuni gelmiş. Release Huzuni ise profile dedim ve play'e bastım. Bakın, görmüş olduğunuz üzere Huzuni'yi sildik. Şimdi bir tane daha Huzuni geldi. Launching falan var. Hem de videoya yükletiyorum. Görmüş olduğunuz üzere Minecraft 1.7.2. Adam diyordu ki Minecraft 1.7.2 ancak 1.8'de çalışıyor demişti. Yani o derece yalancılar var diyeyim ben size. Görmüş olduğunuz üzere. 1.8 full, bu tür işlere inanmayın. 1.7.2'de de hack falan açmayın arkadaşlar. Şimdi gözünüzün önünde ben o hack'i sileceğim. Yüzde app data yüzde nokta Minecraft versions. Şimdi Wurst, Nudus, Uzeni, Wurst. Bunları bir delete'leyelim. Atla. Neyse, Wurst kaldı ama zaten kullanmayacağım için bir problem yok. Alt delete. Evet. Görmüş olduğunuz üzere bu videoda bu kadardı. İyi seyirler.